Arkadaşlar merhaba. Erasmus+ projeleriyle ilgili olarak eğer sizler de red aldıysanız bununla ilgili olarak sadece sizlere bir mail gelir, red maili. Onun dışında açıklayıcı herhangi başka bir bilgi gelmemekte. Yani yazdığımız projenin durumu nedir, güçlü yanları neydi, zayıf yönleri neydi, neden diyelim 60 puan aldı ya da 70 puan aldı. Onunla ilgili olarak tam gerçekçi bir bilgiyi red raporunu isteyerek elde edebiliriz. Bunun için yapmamız gereken şey Ulusal Ajans'tan bilgi talebinde bulunmaktır. Yani Türkiye Ulusal Ajansı'na bir bilgi talebinde bulunmak, yani bize gelen red mailindeki TR ile başlayan proje numaramızı belirterek bizler de detaylı bir şekilde projemizin neden red geldiğini, hangi yönlerinin eksik olduğunu, hangi yönlerinin geliştirilmesi gerektiğini bu konuyla ilgili olarak bizler de detaylı bir rapor isteyebiliriz. Bunun için yapmamız gereken ilk başta şey E-Devlet'e girmektir. Yani ben şimdi buradan göstereyim nasıl olduğunu. E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet'e. Evet, E-Devlet'e girdikten sonra bu kısma Ulusal Ajans diye yazıyoruz. Bakın, Ulusal Ajans diye yazdıktan sonra 3 tane kısım çıkmakta. Turna Proje Başvuru Takip Sistemi bu değil. Eurodesk'e sorun bu değil. En aşağıdaki ESC'nin olduğu Erasmus Plus ve Avrupa Dayanışma Programı ESC Soru Cevaplama Hizmeti Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı olan linki tıklıyoruz. Burada eğer ki bir kurum adına başvuracaksak tüzel kişi ya da siz proje koordinatörüyseniz proje ile ilgili olarak bilgi talebinde bulunacaksanız gerçek kişiyi seçerek devam ediyorsunuz. Burada otomatikman bazı bilgileriniz gelmekte. Kimisi doğru, kimisi eğer benimki mesela buradaki numaram yanlış. Bunu düzelterek ilerleyin. E, ilinizi seçin. Diyelim ben seçiyorum Ankara. Burada adresimiz var. Bilgi alınmak istenen konu en önemli şeylerden bir tanesi yüksek öğretim, okul eğitimi, yani K122 ise, 152 ise, 153, 154 ise, 155 ise burayı seçiyoruz. Mesleki eğitim, yetişkin eğitimi ise burayı seçiyoruz. Karta pardon KA1'ler birçok kısımdan oluşmakta. İlgili kısmı seçiyorsunuz. Avrupa Dayanışma Programı diyelim. Gençlikse burayı seçiyorsunuz. 152, 153, 154, 155. ESC, DİSK 155, TCI ve 155'ler burayı seçiyoruz. Mesleki eğitimlerde biliyorsunuz mesleki eğitimler neyle bitmekteydi? Okul eğitimleri SCH, Yetişkin eğitimi adı, diğer ise neydi? VET'le bitmekte. Bakın burada şeyi almamışlar. Yetişkin eğitimini kapsamıyor. Onu unutmuşlar. Evet. İşbirliği K2, 210 veya 220 projelerini buradan, merkezi projeleri buradan seçiyoruz. Şikayet öneriler buradan. Yani bizi bilgilendiren şey K122 ise buradan okul eğitimi kendi ilgili kısımlarımızı seçiyoruz. Buradan eğer bu kısmı bizi ilgilendirmiyor ama üniversite öğrencisi personel hareketliliğinde ise Türkiye'de kayıtlı bulunan personeli bulunan üniversitenin adını demiş. Bunu yazıyorsunuz. Tabii ki okullar bunu yazmıyor. İstenilen bilgi ve belge merhaba diyerek başlıyoruz. İşte TR bilmem ney. Size gelen red mailinde bu kısmın zaten görürsünüz. Diyelim VET'le başlayan bilmem ne numaralı bir projemiz var. Projemiz red geldi. Bize detaylı red raporunu gönderebilir misiniz? Teşekkürler. Teşekkürler deyip tabii ki yılında hani merhaba 2025 yılı Ağustos ayı K122 proje sonuçlarına göre proje sonuçlarında göre 2025 yılı Ağustos ayı K122 proje sonuçlarına göre bilmem ne numaralı projemiz red gelmiştir ya da geldi. Bize detaylı red raporunu gösterebilir misiniz, gönderebilir misiniz diyoruz. Buradan da tıklayarak başvurumuzu gönderiyoruz. Yaklaşık olarak bir iki hafta içerisinde size detaylı bir şekilde red raporu gelir. Bunda ne yaparsınız? Okursunuz, eksik kısımlarınızı tamamlarsınız. Bunun da eksik kısımlarını tamamladıktan sonra bir sonraki dönem, yani şu kısım eksik, bu kısım işte güzel geliştirilmiş, bu kısmın geliştirilmesi lazım gibi size zaten detaylı bir şekilde red raporu yazılacak. Oradan da alarak bir sonraki çağrı döneminde projemizi, yani Erasmus K122, 152, 153, 154, 155 olabilir veya aynı şekilde 210, 220 proje türü olabilir, ESC 30 olabilir, ESC 51 olabilir. Yani ne olursa olsun projemizle ilgili olarak bizler buradan detaylı bir Red raporunu öğrenip ona göre projemizi geliştirebiliriz. Peki şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Red raporu geldikten sonra projemizi ve red raporunu ChatGPT'ye yükleyin. Deyin ki gerçekten bu kısımlarımızı biz eksik yazmış mıyız? Red raporuna göre projemizi analiz et deyin. Kimi zaman neden bunu yapıyoruz? Böylece gerçekten dedikleri doğru mu? Yani şu kısım eksik dediği zaman gerçekten eksik mi? Ben çünkü kimi zaman şunu da gördüm. Red raporundaki verdikleri, eksik dedikleri kısımları zaten biz aslında yapmışız. Nasıl okunmuş ben onu bilmiyorum. Bu yüzden tam olarak red raporu bizleri tatmin etmedi. Sizler de ne yaparsınız? O kısımları kendiniz de inceleyebilirsiniz veya ChatGPT'ye de verip bir analiz isteyebilirsiniz. Yani işte yaygınlaştırma eksikti diyelim. Bunu bir bakarsınız, ChatGPT'ye sorarsınız gerçekten eksik mi? İşte siz yazmışsınızdır bir ton yaygınlaştırma ama raporda eksik belirtilmiştir. Bunu tam olarak analizinde ChatGPT'den de yaptırabilirsiniz. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Yorum kısımlarınızdan cevap vermeye bakacağım. İnşallah bir sonraki projelerimiz red gelmez. Başarılı bir şekilde projelerimizi yazar ve gerçekleştiririz.